Leyla sen söyleyeceksin, tamam mı?
Ya ben hayatta söyleyemem, sen söyle.
Ben de söyleyemem, sen söyle.
Tamam ben söylerim.
Aferin Nazlı, hadi.
Amcacığım.
Aa, gelin bakalım çocuklar, gelin. Gel bakayım buraya. Gel. Oturun.
Amcacığım biz sana bir şey söyleyeceğiz.
Söyleyin bakalım. Ne o? Yoksa yine bir yaramazlık mı yaptınız?
Yok hayır.
Öyle bir şey değil.
Biz sizden bir şey isteyecektik de.
Ama kendimiz için değil.
Evet kendimiz için değil.
Hadi söyleyin bakayım, çok merak ettim. Ne isteyeceksiniz? İsteyin.
Amcacığım, Tolga abi de işten ayrıldı ya.
Evet.
Yani şimdi sizin yeni bir şoföre ihtiyacınız var değil mi?
Evet. Yoksa iyi bir şoför adayınız mı var?
Evet.
Kimmiş o?
Zülfikar.
Zülfikar mı?
Zülfikar mı? Olamaz.
Amcacığım o çok iyi bir insan.
Hem işini de çok iyi yapıyordu.
Hem işsiz kaldı diye Müstesna teyze de çok üzülüyor.
Hey Ekrem, kendine gel. Sen bir iş adamısın. İş! Kovduğun adamı tekrar işe mi alacaksın? İyi bir insan mı olmak istiyorsun yoksa?
Vakit dolmak üzere Yüce Onos.
Umarım bu sefer çok geç kalmadım Yüce Honos. Tüm kötülükler gibi tam vaktinde geldim.
Bakalım 24 saatin sonunda netice ne olacak? Ben de merak ediyorum.
Selena nerede? Yoksa gecikti mi?
Geldim Hades.
Mağlubiyetin verdiği utanç mı seni geciktiren Selena? Bir farkla öndeyim. Bu sefer seni yendim Selena.
Sonuçlar Yüce Onos.
Evet. Son dakikaya kadar kötülük bir sayı farkla önde giderken, son anda yapılan iyiliklerle bu haftanın galibi Selena olmuştur.
Kahretsin! Kahretsin! Tüm iyilerden nefret ediyorum! Nefret!
İstersen kendine bir iyilik yap da Hades, iyi biri ol ha? Ne dersin?
Ah!
Umarım o dumanlar çevreye zararlı değildir Hades.
Tüm iyilerden nefret ediyorum. Bakma bana öyle. Tüm iyiler...
Allah'ım sen geçilerime mukayyet ol. Zülfikar! Oğlum ne işin var senin burada?
Zülfikar, seni yeniden görmek ne güzel.
Teşekkür ederim efendim. Sizinle çalışmak iyi olur efendim. Sağ olun.
Zülfikar! Ay hoş geldin canım. İnanır mısın gözlerime uyku girmedi Zülfikar. Ay bu çocuk ne yer ne içer sokaklarda aç bilaç gezerken dedim. Dedim. Neyse hayatım iyi ki aramıza geri döndün. Ama ben dedim inan ki dedim gitmesin dedim. Onun yerine daha iyi bir şoförü nereden bulacağız dedim. Ama neyse ki o kara günler tamamen bitti. Canım benim. Şimdi o bavulunu al, odana yerleş. Sonra git arabayı yıka, tamam mı? Oradan da sana bir liste vereceğim. Alışverişe çıkacaksın, sonra da gelip beni alacaksın, kuaföre bırakacaksın, tamam mı?
Nasıl emrederseniz efendim.